Merhaba arkadaşlar, bu bilekliğin yapımını anlatmaya çalışacağım sizlere. Gerekli olan malzemelerimiz on bir no dizi kum boncuk. E, ortalarda isterseniz e, dört milimlik inci, dört milimlik kristal kullanabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Şu şekilde iki, dört, altı, sekiz tane boncuğumu alıyorum. İpimin sonuna getiriyorum. Şu an ipim, iğnem bu yönde. Hepsinin tersi yönünden geçiş yapıyorum. Ve burada düğümümü atıyorum. İki düğüm attım. Bir tane de içinden geçerek bir düğüm atacağım. Ve buradaki fazla ipinizi kesip yakıyorsunuz. Bir beş tane kum ilerleyeceğim boş olarak. Şu dört ve şu beş. Şuradaki arkadaşlar üç tane kumda çalışacağız bu modelde. Şu an bakın ipim yukarı yöne bakıyor. on bir tane kum boncuk alıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şu şekilde iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. on bir tane kum boncuk aldım. İpim bakın yukarıda, alttaki üç boncuğumdan şu şekilde çıkış yapıyorum. Boncuğumu ipim aşağıya gelecek şekilde çevirdim. İki tane kum boncuğumdan boş olarak yukarıya çıkıyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum.
Ve iki, dört, beş, altı, yedi tane kum boncuğumdan yukarıya doğru çıkıyorum. Yani şurada arkadaşlar ikişer kum kalmış oluyor. Bir tane kum boncuk alıyorum. Ve burada iki, dört tane boncuktan geçiyorum. Şu şekilde dört tane boncuktan geçiyorum. Yani halkamın ortasına gelmiş oluyorum. Şu şekilde yuvamızı oluşturmuş olduk. Burada kristalimi alıyorum. Şu şekilde <clears throat> ben çek kristali kullandım. Dediğim gibi burada istediğiniz kristali kullanabilirsiniz. Ve karşı taraftan tam ortasından bakın yukarıda üç kum kalıyor. Aşağıdan da üç kum kalıyor. Tam ortadaki boncuktan geçiş yapıyorum. Burada, buradan da devam edebilirsiniz ama kristal kullanacağım için tekrar ben kristale boş olarak dönüyorum. Ve ortadaki boncuğumdan tekrar şöyle göstereyim. Bakın ipim şu anda ortadaki boncuğumun altında bu durumda. Üstten aşağıya doğru tekrar bir iniş yapıyorum. Bu şekilde kristaliniz daha düzgün duruyor. Tekrar kristalimden boş olarak geçiyorum. Ve baştaki iki tane boncuğumu bırakıyorum. Şu şekilde şu boncuğumdan çıkıyorum. Kullanacağımız üç boncuk var demiştik. Ortadaki boncuğa, baştaki boncuğa gelmiş oldum. Yani üstten iki boncuk bıraktım. Alttan da iki boncuk bırakacağım. bir, iki, üç tane boncukta da çalışmamıza devam edeceğiz. on bir tane tekrar boncuk alıyorum. on bir boncuğumu aldım. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. on bir tane boncuğumu aldım. İpim bakın burada. En alttan üç tane boncuğumdan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum.
Rahat çalışayım diye şu şekilde ipimi aşağıya çevirdim. İki tane boncuğumdan boş olarak geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Şu tepe noktalarını oluşturmuş oluyoruz. Bir boncuk aldım. yedi boncuk ilerleyeceğim. Şu şekilde yedi tane boncuğumdan bakın altta iki kaldı, üstte iki kaldı. yedi boncuk ilerledim. Bir tane boncuk alıyorum ve dört boncuk ilerleyeceğim. Yani ortaya gelmiş oluyorum. Şu şekilde dört tane boncuğumdan ilerledim. Yuvamı oluşturmuş oldum. Kristalimi alıyorum. Tam karşısındaki kum boncuğumdan geçiyorum. Bakın üstte üç kaldı, altta üç kaldı tepe noktalarıyla. Yani tam ortaya gelmiş oluyorum. Kristalimi buraya oturtuyorum. Tekrar kristalimden geriye dönüyorum. Ve bakın boncuğum şu an ipim orta boncuğumun altında. Bu sefer yukarıdan aşağıya doğru geçiş yapıyorum. Miyuki ile çalışırsanız boncuklar zorlamayacaktır. Kum boncuklarda da şeffaf boncuklar biraz daha geniş oluyor. Daha rahat çalışmanızı sağlıyor. Şu şekilde bakın oturttuk kristalimizi. Tekrar kristalimden dönüyorum. Burada ortayı kullanmıyorum. Çünkü ortayı sık kullandığımız için baştan şu tepe noktası hariç bir, ikiyi bırakıp üçüncüden şu şekilde geçiş yapıyorum. Bu şekilde ikinci kristalimizi oturttuk. Şimdi on bir tane kum boncuk alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Ve on bir. Şu şekilde iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. on bir tane boncuğumu aldım. Şu anda bakın ipim burada. Alttan başlayıp üç boncuktan yukarıya çıkıyorum. İpimi şu şekilde aşağıya çevirdim. Rahat ilerlemek için. iki tane boncuğumdan boş olarak geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve burada yedi tane boncuğumdan tek tek de geçebilirsiniz burada. Nasıl kolayınıza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bakın altta şurada iki boncuğum var, üstte iki boncuğum var. Toplamda yedi boncuktan geçiş yapıyorum. Burada da tekrar bir tane boncuğumu alıyorum ve dört boncuk ilerliyorum. Şu şekilde ortaya gelmiş oluyorum. Kristalimi alıyorum. Tam karşı ortadan aşağıdan yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Tam ortadayız arkadaşlar. Bakın üstte üç boncuğum var, altta üç boncuğum var. Tam orta noktasından geçiş yaptım. Kristalimden tekrar dönüyorum. Burada hem kristalimiz daha düzgün oturuyor, daha hoş bir görüntüsü oluyor. Dediğim gibi dönmeden de yapabilirsiniz. Tekrar orta boncuğumdan yukarıdan aşağıya doğru geçiyorum. Burada tabii boncuklarımız sıkıştığı için biraz zorlanabilirsiniz. Dediğim gibi geniş boncuklarla çalışmaya dikkat edin bu modelde. Geri dönüş yapacaksanız eğer kristalinizden. Gördüğünüz gibi şu an beni zorladı bayağı. Sıkışık olduğu için boncuklar. Şu şekilde tekrar dönüşümü yaptım.
Bakın gayet düzgün bir şekilde oturuyor bu şekilde. Kristalimden tekrar dönüyorum ve yukarıdan ikiyi bırakıp üçüncü boncuktan yukarıya doğru çıkıyorum. Bu şekilde devam edip bitiriyoruz arkadaşlar. Yapımı kolay, görüntüsü de şık bir modelimiz. Hemen bitimine de bir bakalım. Bitirdiğimizde bakın bu şekilde bir görüntümüz oluşuyor. Şimdi ipim yukarıya doğru duracak şekilde burada beş tane kum boncuk alıyorum. Şu şekilde beş tane boncuğumu aldım. İpim yukarıda, aynı şekilde üç tane boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Ve burası benim kulp kısmım olacak. Onun için boş olarak tekrar bir kez daha dönüyorum. üç boncuktan tekrar geçebilirseniz geçin, geçemezseniz herhangi bir noktada da bitirebilirsiniz. Bu şekilde bitirmiş oluyorum. Halkamın içerisinden geçirdim ipimi ve burada düğümümü atıyorum. Son olarak kesip yakıyoruz. Hemen aparatlarını takalım. Sarı kalmamıştı. Ben de gümüş takacağım. Ama siz sarı takarsanız aparatlarını daha güzel olacaktır. Şu şekilde zincirime geçirdim. Yuvama oturttum ve kapatıyorum. Halkamı aldım, açıyorum. Papağanımı takıyorum ve yuvama oturtuyorum ve kapatıyorum. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Umarım yapımını anlatabilmişimdir. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.